Elhamdülillah biz başkaları gibi toplanın, örgütlenin, silahlanın, gele yıkak, devrek, şeriatı getirebilir öyle değil. Elhamdülillah. Müslüman zaten askeri de, polisi de, herkes biz tebliğ yaparız. Meşayihimiz Resulullah'tan beri dikkat edin, hep tebliğ vardır bizde, davet vardır. Her efendime söyleyeyim Cumhurbaşkanına, Başbakanına, her idarecisine Şeyhimiz, Sultanımız, Efendimiz hep emr maruf yapmıştır. Hep tebliğ etmiştir yani. Bak koca Süleyman Demirel geliyor. Efendime söyleyeyim e, dua aldı almaya geldim diyor mesela. Hani efendim dedi ki ben sana dua edeceğim ama ben de senden bir şey istiyorum. Buyur efendim demiş. İşte demiş sen sakalı bırak, Nazmiye Hanım da çarşaf giysin. <laughs> Olur olur efendim demiş, çıkmış. La demiş bu nasıl adam ya, her şey olur olur der, hiçbir şey yaptığı. Anlıyor musun yani? Herkese tebliğ yapmışlardır yani. İslam'ı anlatmışlardır. Bakın yıllardır çok şahit oldum mesela kürsülerden. Yahu ben sizden vekillik istemiyorum, başvekillik istemiyorum, belediye reisliği istemiyorum. Beni rahat bırakın da Allah'ımın şeriatını anlatayım Allah Allah'ımın kullarına bak. Hep bunu, sürekli bu. Hakikaten öyle bakın. Görün işte yani. Elhamdülillah. Allah'ım anlamayı nasip etsin inşallah.